Sındırgı'nın depremzede köpeği bu. Deprem anında köydeydim, Gölcük'teydim. Orada da tabii yıkılan bina oldu. Gözümle gördüm onu. Ondan sonra tabii aklım burada, buraya geldim. Annem vardı evde. Annem dedi böyle böyle köpeğin dedi üzerine şey düştü. Bak kontrolünde köpek hareket etmiyordu. Yani ondan kaldırıp müdahalesini yaptık. Tabii bir zayiatımız, depremzedemiz bizde bir kendi av köpeğim var bu tavşancı. Bu yani ön sağ bacak, arka sol bacak kırılıyor. Ben de bunu Veterinerlik Fakültesine götürdüm. Allah bin kere razı olsun bütün personelinden. Çok yardımcı oldular. Kendileri üç saat falan müdahale ettiler. Köpek kemiklerini yerine getirdiler. üç hafta e, köpek e, alçıla duracak. üç hafta sonra e, alçıları çıkaracağız. Sen yedi günde bir kontrolünü yapacağız. Sen yedi günde bir e, bizim yanımıza getir köpeği dediler yani.